Şimdi dün Anayasa Mahkemesi'nin yok saydığı, yok hükmünde saydığı sözde kesinleşmiş karar okunma süreci hamlesi başladı. Ben de o tarihte genel kurul nöbetçisiydim ve itiraz ettik. Dedik ki Enis Berberoğlu'nun Anayasa Mahkemesi'ne bir başvurusu var. Dedik ki bu işlem anayasayı açık ihlaldir. Dedik ki anayasanın seksen üçüncü maddesinin dördüncü fıkrası çok açıktır. Ve dedik ki Anayasa Mahkemesi iki, bilemedin üç ay içinde bu başvuruyu zaten değerlendirilecek. Bir trajediye, bir hukuk trajedisine, bir hak ihlaline Türkiye Büyük Millet Meclisi marifetiyle yol açmayalım. Ve dedik ki bugün dört Haziran yirmi altı Mayıs iki bin yirmide, yani sekiz gün önce bu sözde kesinleşmiş kararın okunduğu tarihten sadece sekiz gün önce Anayasa Mahkemesi görüşmeler yapılırken yirmi iki Mayıs iki bin on altıda komisyon başkanı olarak şöyle diyor. Tam tutanaktan okuyorum. Malumunuz anayasanın seksen üçüncü maddesinin dördüncü fıkrası var. O da şudur. Tekrar seçilen milletvekili hakkında soruşturma ve kovuşturma meclisin yeniden dokunulmazlığının kaldırılmasına bağlıdır. Dolayısıyla bu hükme ilişkin bizim bildiğiniz gibi çok sayıda dosya bakımından ilgili milletvekilleri açısından mahkeme milletvekilimiz Enis Berberoğlu'na önce müebbet, sonra yirmi beş yılla indirerek bir hüküm ortaya koydu. İstinaf Mahkemesi'ne gidildi. İstinaf Mahkemesi meclisin yeniden dokunulmazlığının kaldırılmasına bağlıdır.
Paylaşmak istiyorum.
Dolayısıyla bu hükme ilişkin bizim herhangi bir düzenlememiz olmadığı için burada bu hükmün yerinde durduğu, geçerli olduğunu, dolayısıyla tekrar bir seçim olması halinde seçilenlerin dokunulmazlığını yeniden kazanacağını bu hükmün dolayısıyla burada ifade etmek istiyorum.
Bunu hukuk
Bu dokunulmazlıkların kaldırıldığı anayasa değişikliğinin kanun görüşmelerinde, yani geçici yirminci maddenin kanun görüşmelerinde bunu dönemin Anayasa Komisyonu Başkanı Sayın Mustafa Şentop söylüyor. Yani diyor ki yeniden seçilenler için bu dosyalar için kaldırılan dosyalar bakımından yeni bir dokunulmazlık kaldırılması gerekir. Yoksa hükümsüzdürü Sayın Şentop kayıt altına geçiriyor.
Millet
Sonra ne oluyor? yirmi Mayıs iki bin on altıda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen bir kanunla anayasamıza koyulan geçici yirminci madde kapsamında bildiğiniz gibi çok sayıda dosya bakımından ilgili milletvekilleri açısından dokunulmazlıklar kalkmış oldu. Bu esnada on dört Haziran iki bin on yedide bu kapsamda İstanbul'da ilk derece mahkeme milletvekilimiz Enis Berberoğlu'na önce müebbet sonra yirmi beş yılla indirerek bir hüküm ortaya koydu. İstinaf Mahkemesi'ne gidildi. İstinaf Mahkemesi ilk derece mahkemesinin hükmünü bozarak beş yıl on aya hükmetti. Ve sonra bildiğiniz gibi Yargıtay süreci başladı. Bu arada, bu arada ne oldu? yirmi dört Haziran iki bin on sekizde yirmi yedinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimi yapıldı. Ve Enis Berberoğlu tekrar milletvekili seçildi. Böyle olunca Berberoğlu'nun avukatları Yargıtay'a başvurarak on altı Temmuz iki bin on sekizde anayasanın seksen üçüncü maddesine göre yargılama işleminin durması gerektiğini bildirdiler. Bakın Yargıtay'a geçmeden seksen üçün dördüncü fıkrasını aracılığınızla kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Bunu hukuk fakültesini bitirmeye gerek yok değerli arkadaşlar. İlkokulu bitiren herkesin anlayacağı kadar açık bir hüküm var burada. Hüküm şu. E, madde başlığı yasama dokunulmazlığı. Tekrar seçilen milletvekili hakkında soruşturma ve kovuşturma meclisin yeniden dokunulmazlığının kaldırılmasına bağlıdır. Yani bir milletvekili tekrar seçilmişse soruşturma ve kovuşturma yapılabilmesi için o milletvekilinin dokunulmazlığı tekrar kaldırmasının gereğine hükmediyor. Aslında burada o başvuruda Yargıtay şunu söylüyor. Anayasa burada orta yerde ama ben yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimlerini tanımıyorum.
Hata orada başlıyor. Yanlış düğme orada iliklenmeye başlıyor. Yani bir seçim yapılmış, milletvekili yirmi altıncı dönemdeki bir konuyla ilgili dokunulmazlığı kalkmış olan milletvekilinin yirmi yedinci dönemde yeni bir dokunulmazlık sıfatı ve statüsü var. Ve Yargıtay Bölge Adliye Mahkemesi kararında onuyor. Böylece aslında Yargıtay yirmi dört Haziran seçimlerini ve yirmi dördüncü, yirmi yedinci dönem parlamentoyu tanımıyorum diyor. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi Enis Berberoğlu ilkin yedi Haziran iki bin on beşte yirmi beşinci dönem, sonra üç Kasım iki bin on beşte yirmi altıncı dönem ve son olarak da yirmi dört Haziran iki bin on sekizde yirmi yedinci dönem İstanbul Milletvekili olarak İstanbul halkının oylarıyla parlamentoda görevlendirilmiştir. Ve yirmi altıncı dönemden süren bir davanın yirmi yedinci dönemde kalk, dokunulmazlığı kalktığı için süren bir davanın yirmi yedinci dönemde yeniden dokunulmazlık kazandıktan sonra sürmesi önce Yargıtay'ın sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu sözde kesinleşmiş kararını anayasaya açık ihlal ve anayasayı ortadan kaldırmak olarak değerlendirmek de mümkün. Ve değerli arkadaşlar, bu dosyaları, yani mecliste yirminci maddeyle dokunulmazlığı kaldırılan dosyaların tümü üç Kasım iki bin on beş tarihli seçimlerde kazanılan dokunulmazlıkla ilgilidir. Dokunulmazlığı doğuran olay seçimdir. Her seçimle yasama dokunulmazlığı yeniden başlar. Bunu herkes bilir. Bunu bilmeyen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Sayın Başkanı ve Yargıtay'ın ilgili dairenin sayın üyeleridir. Şimdi ne olacak? Geldiğimiz noktada Enis Berberoğlu ile ilgili Anayasa Mahkemesi'nin oy birliğiyle verdiği kararın sonuçları ne olacak? Bir kere yok hükmündeki kararın yarattığı sonuç da yoktur. Dolayısıyla bizim bakımımızdan, hukuk bakımından ve anayasa bakımından Enis Berberoğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüz otuz sekiz olan an itibariyle milletvekili sayısı dün itibarıyla artık yüz otuz dokuzdur. Enis Berberoğlu Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliğini sürdürmektedir. Efendim, Anayasa Mahkemesi kararları geriye yürümez. Bunu söyleyenlere hemen hatırlatmak lazım. Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararları geriye yürümez diye bir hüküm var yüz elli üçte.
Ama yüz elli üçte başka bir hüküm daha var. Onu şimdi okuyacağım. Ama herkesin, çok bilmişlerin bilmesi gereken bir şey var. Enis Berberoğlu kararı bir kanunu iptal kararı değildir. Bir işlemi iptal kararı değildir. Anayasa Mahkemesi'nin kararı Enis Berberoğlu ile ilgili mahkeme kararının hak ihlali olduğuna dair bir karardır. Yani ihlal kararıdır. İhlal kararlarından sonra bu ihlal edilen karardan dolayı doğan bütün olumsuzlukların giderilmesi de gene anayasa mahkeme anayasa hükmüdür. Hemen yüz elli üçüncü maddeyi, anayasanın yüz elli üçüncü maddesini okuyorum değerli arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi kararları resmi gazetede hemen yayımlanır ve yasama, yasama burası, yürütme Beştepe ve yargı organlarını, yani ilk derece mahkemeleri, B A M'ı ve Yargıtay'ı ve idare makamlarını ve gerçek ve tüzel kişileri bağlar. Anayasa yüz elli üç son fıkra. Şimdi böyle olunca yapacak çok fazla bir şey yok. dört Haziran iki bin yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde okutulan sözde kesinleşmiş hüküm, ma-, kesinleşmiş mahkeme kararı nerede? Soruyorum, buradan soruyorum. Sayın Meclis Başkanımıza, kamuoyuna, milletvekillerine, Yargıtay'a, B A M'a, ilk derece adliye mahkemesine soruyorum. Enis Berberoğlu kararı nerede? Yok. Karar yok artık. Dolayısıyla dört Haziran iki bin yirmi tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şu anda yok olan, yok hükmünde olan kararın okunmasıyla ilgili işlem de çok doğal olarak yoktur ve yok hükmündedir. Böyle olunca Enis Berberoğlu'nun dört Haziran'dan bugüne kadar, bu tarihe kadar, pazartesiye kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesi sıfatıyla yaşadığı özlük hakları bakımından, siyaset yapmasının engellenmesi bakımından yaşadığı mağduriyetin giderilmesi bu meclisin ve bu meclisin sayın başkanının namus ve şeref borcudur. Bunu, bu mağduriyeti, bu utancı, bu ayıbı hep birlikte gidereceğiz.
Bu bakımdan bugün bir iki saat önce Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımızdan bir randevu talep ettim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Sayın Başkanı an itibariyle, bugün itibariyle Ankara dışında olduğu bana söylendi. Ben de kendisinden önümüzdeki hafta başı için randevu talebimi yineledim. Önümüzdeki hafta iki hukukçu sayın milletvekilimizle belki Sayın Başkan'a gideceğim. Bu meseleyi çöz diye değil, Sayın Başkan'a Enis Berberoğlu'nu artık milletvekili olarak say demek için değil, belki şekil şartlarını konuşmak, mağduriyetin, yaşanan mağduriyetin nasıl giderilmesi gerektiğini konuşmak için Sayın Başkan'la bir randevu talep ettik. Umarım hafta başı pazartesi öğleden sonra ya da salı günü bu görüşmeyi gerçekleştireceğiz ve bu çerçevede Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ve demokrasimizi bir ayıptan, bir utançtan inşallah kurtaracağız. Enis Berberoğlu davasıyla, konusuyla, mağduriyetiyle ilgili benim son sözüm budur değerli arkadaşlar. Berberoğlu Meclisi ve Türkiye'deki adalete, demokrasiye, hakkaniyete inanan herkese de bu çağrıyı iletiyorum. Herkesin de bu çağrıyı gerek sosyal medyadan, gerek informal, formal ortamlarda dillendirmesinin herkes için, AK Partililer için de, Milliyetçi Hareket Partililer için de, H D P'liler, İYİ Partililer için de, Deva Partililer, Gelecek Partililer, Saadet Partililer için de bir demokrasi ödevi olduğunu, bu çağrıyı herkesin ama herkesin parti ve görüş ayrımı gözetmeksizin herkesin yapması gerektiğini kamuoyuna aracılığınızla duyuruyorum. Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, e, evet bugün kısa keselim, birkaç konu vardı ama buyurun.
E, Enis Berberoğlu sonuçta e, milletvekilliği düşürülen e, bir isim. Bu noktada bundan sonra hangi yöntem izlenecek? Tekrar yemin etmesi mi e, gündeme gelecek? Siz hangi yöntemi öneriyorsunuz?
Şimdi millet ve mecliste Enis Berberoğlu'nun milletvekilliğinin düşmesi için bir oylama yapılmış değil. Sözde bir kesin hüküm, kesin mahkeme kararı ama sözde okundunca milletvekilliği düşmüş sayılır ibaresine dayandırılıyor. Ama şimdi bu sözde kesinleşmiş mahkeme kararının Anayasa Mahkememizce ve oy birliğiyle, bu da çok önemli, yok sayılması demek o kararın da mecliste okunmuşluğunu yok sayar. Olmayan şeyin sonucu olmaz. Dolayısıyla Sayın Berberoğlu'nun yemin etmesi falan asla gerekmez. Ettiği yemin ge- geçerlidir. Ee, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim yaklaşık dört ay kadar meclis çalışmalarından alıkonmuştur.
Yoksa bana göre, hukuka göre ve anayasaya göre Enis Berberoğlu an itibariyle, dün akşam itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin yirmi yedinci dönem İstanbul Milletvekilidir. Ayrıca bunun için ayrı bir yasal işleme gerek yok. Sayın Başkan prosedür konusunu tartışmak isterse bu konuda şimdi size paylaşmayacağım ama üç dört ayrı seçenek ve formül bizce var. Bunları Sayın Başkan'la tabii konuşacağız. Ben Sayın Başkan'ın da bu noktada, Meclis Başkanımızın ki inisiyatif tümüyle ondadır, bu noktada e, bir olumsuzlama, bir olumsuz yaklaşım içinde olacağına asla ihtimal vermem. Zira kendisi de bir hukuk profesörüdür. Zira biraz önce Anayasa Komisyonu Başkanı sıfatıyla komisyon görüşmelerinde yaptığı konuşmayı sizle paylaştım. Bu konuşmayı yapan insan bu karardan sonra şunu der. Enis Berberoğlu İstanbul Milletvekilimizdir. Siyaset yapma hakkı, parlamentodaki çalışma hakkı dört ay engellenmiştir. Bu yanlış olmuştur de diyecek ve bu konuda dediğim gibi şekil şartları bakımından her zaman bir formül mümkündür. Evet.
Efendim, e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın az önce bir birkaç açıklaması oldu.
Dinledim Sayın Cumhurbaşkanı. Sizi güneşte çok tutmayayım diye e, şey yapmadım ama evet.
Çok kısa onlarla ilgili iki sorum olacak müsaadenizle.
Buyurun.
Birincisi, Oruç Reis gemisi Antalya'ya dönmüştü. E, Dışişleri Bakanı ve Enerji Bakanlığı bakım için döndüğünü, başka bir anlamı olmadığını söylemişti. E, Cumhurbaşkanı da biz Oruç Reis'i bakım için bir limana çektiysek bunun da bir anlamı var. Niye çektik? Bu anlamlı bir yaklaşım. Diplomasiye bir fırsat tanıyalım dedi. E, bunun için yaptık dedi.
Evet.
Siz bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi bakanlarından ayar, bakanlarının ayar verdiği bir cumhurbaşkanı ile karşı karşıyayız. Hem Dışişleri Bakanımız hem Enerji Bakanımız ilkin bunun bakım onarım için olduğunu söylediler. Ben de dedim ki çok iyi hatırlıyorum bir televizyon programında AK Parti'nin ve Erdoğan'ın çok sevdiği yeni bir huy edindi hem kadrolar hem kendisi. Milletin aklıyla ve haliyle alay ediyor, ediyorlar. Bunu alışkanlık haline getirdiler demiştim. Ve o zaman da bu geminin bakım ve onarım için çekilmediğine inandığımı ortaya koymuştum. Bu iki bakan bakım için çekildi, başka bir anlam yüklemeyin diye bana cevap verdiler. Bizim tezlerimize cevap verdiler. Sayın Erdoğan'a teşekkür ediyorum. Öncelikle bizi doğru ve haklı çıkardığı için. Ee, Sayın bakanlarıyla Erdoğan arasındaki Erdoğan'ı bakanların ters köşeye yatırması konusunu Erdoğan kendi formülleriyle nasıl çözerse çözer, ben onu bilmem. Ama bir şeyi biliyorum. Bir şeyden üzülüyorum.
Dış politikayı iç politikaya malzeme etmek bir siyasetçinin ülkesine yapabileceği en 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 büyük kötülüktür. Bunun altını çizmek istiyorum. Ee, dış politika önemli. Hep söyledik. Biz Doğu Akdeniz'deki hak ve menfaatlerimiz noktasında Erdoğan'a, hükümete, meclise hep şunu söyledik. Türkiye hak ve menfaatleri için zerre taviz vermesin. Doğu Akdeniz'de de, Ege'de de, kayalıklarda da, adacıklarda da, adalarda da, adaların silahlandırılmasında da zerre taviz vermeyin, dik durun, başınızı dik tutun. Türkiye'nin geçmişten gelen birikimi, bölgedeki gücünü ve caydırıcılığını zaten göstermektedir. Siz yeter ki dış politikayı şahsım diplomasisine çevirmeyin. Türkiye ile ilgili ülkeler arasında bir süreci yürütün dedik. Tekrar altını çiziyorum. Elbette diplomasi her zaman gereklidir. Biz bunu hep söyledik. Mısır'la oturun konuşun dedik. Ee, her türlü barışa açık olun, bölge barışına hizmet edelim. Ama hak ve menfaatlerimizden toplu iğnenin ucu kadar taviz verilmesi bizi çıldırtır. Bizi de çıldırtır, seksen üç milyon da çıldırtır. Onun için tekrar söylüyorum. Taviz vermeyin. Evet, diplomasi evet. Ama şahsım diplomasisi hayır. İşte Libya'da gördük şahsım diplomasinin sonucunu. Bunun için biz tekrar söylüyorum. Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin hakları konusunda Türkiye olarak tek vücut olmasını bileceğiz. Yeter ki Erdoğan işi şahsileştirmesin. Diğer soru neydi?
Son olarak yine siz Libya ile bitirdiniz. Ben de Libya'yı sorayım.
Evet.
Ee, Libya'da Sarraj'ın e, görevi bırakacak olması soruldu Cumhurbaşkanı'na. Ee, geçtiğimiz hafta görüştük. Bu haberler beni üzdü dedi. Yani Sarraj'la geçen hafta görüşmesinde Sarraj görevi bırakacağını Cumhurbaşkanı Erdoğan'a e, sanırım söylememiş. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Keşke Türkiye-Libya ilişkisi şöyle olaydı. Yani şahsım Sarraj ilişkisi yerine Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile Libya'daki Trablus yönetimi arasında. Çünkü Libya'da iki yönetim var. Bir Tobruk yönetimi var, bir Trablus yönetimi var. Biz Libya ile askeri işbirliği anlaşması yapmayalım derken Libya'da bir iç savaşa müdahil olmayalım diye dedik. Şimdi korkuyorum. Libya ile yaptığımız deniz yetki sınırlandırma anlaşması, münhasır ekonomik bölge anlaşması Libya parlamentosundan, Trablus'taki parlamentodan onaylandı mı ondan da emin değilim. Yani biz Türkiye ile Libya ilişkilerini Erdoğan-Sarraj ilişkisine indirmişiz. Tıpkı Türkiye-Rusya ilişkisini Erdoğan-Putin ilişkisine, Türkiye-Amerika ilişkisini Erdoğan-Trump ilişkisine, Türkiye-Fransa ilişkisini Erdoğan-Macron ilişkisine indirdiğimiz gibi. Doğrusu şudur arkadaşlar. Şahsım ve Bay Trump, şahsım ve Sayın Putin, şahsım ve Monsieur Macron, şahsım ve Sarraj yerine Türkiye-Libya, Türkiye-Amerika, Türkiye-Rusya, Türkiye-Fransa, Türkiye-Yunanistan, Türkiye-Mısır ilişkilerini Türkiye'nin geleneksel dış politika birikimine dayalı, yurtta barış, dünyada barış ilkesine dayalı olarak hak ve menfaatlerimizi önceleyerek yürütebilmektir.
Erdoğan'ın bu hatalarının bedelini umarım seksen üç milyon olarak ödemeyiz diye düşünüyorum. Evet. E, bu arada ben şunu e, çok kısa söyleyeyim değerli arkadaşlar. Bağlayıcı olmamakla birlikte Avrupa Parlamentosu'nun Türkiye'ye yaptırım niyetini ve örtülü tehdidini öğrendik. Sizler de öğrenmişsinizdir. Türkiye'nin Avrupa Parlamentosu'nun bu yaptırım niyetini ve örtülü tehdidine pabuç bırakmaması gerekir. Biz Türkiye olarak her önüne gelenin bize ayar vereceği, tehdit edeceği, şantaj edeceği bir ülke değiliz. Tekrar söylüyorum. Türkiye Erdoğan'dan önce çok güçlüydü. Arzum odur ki Erdoğan döneminde de çok güçlü olsun. Dış politika bakımından bunu söylüyorum. Ve Türkiye geçmişten gelen birikimiyle bulunduğu coğrafyada, karada, havada ve denizde Avrupa Birliği de bilsin, dünya bilsin, tek verecek, feda edecek çakıl taşımız yoktur. Havamızda, denizlerimizde ve karamızda. Bunun altını da çizmek istiyorum. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar.